Merhabalar, ben tatlısız yapamayanlardanım, görüldüğü üzere. Ama en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de dondurma. Şimdi ben size bugün hem yaz hem kış buzdolabınızda bulundurabileceğiniz, sadece muzdan yapabileceğiniz bir dondurma tarifi vermek istiyorum. Nasıl mı? Hadi bakalım.
Bu basit dondurma için bize gerekli olan şey sadece muz, kakao ve süt. Şimdi muzları soyup küçük dilimler haline getiriyoruz ve bunları bir kutunun içerisine koyduktan sonra buzluğa atıyoruz. Bizim buzlukta mutlaka bir kutunun içerisine koyduğum muzdan bulunuyor. Çünkü siz de bulundurun ki canınız istediği zaman hemen yapabilirsiniz. İşte muzlar bayağı bir donmuş. Şimdi bunları alıyoruz ve rondoya koyuyoruz. Muzları koyduktan sonra üzerine biraz ıslatacak kadar süt ilave ediyoruz ki rondo rahat dönsün. Bakın muzlar iyice ezildi. Şimdi kakaoyu ilave ediyorum ve biraz döndürüyorum. Bakın dondurmamız hazır bile. Üzerine biraz Hindistan cevizi koyuyorum. İşte bu kadar. Afiyet olsun.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.